Evet, herkese merhabalar. Bugün Demirkapı ve Ambarcık arasında bulunan bu görmüş olduğunuz Büyükşehir Belediyesi'ne ait grup yolundayız. Yaklaşık dört senedir Büyükşehir Belediyesi'ne bu yolun alt tarafının boşaldığını ve çöktüğüne dair ihbarlar gitti, müracaatlarda bulunuldu. Ancak hiçbir şey yapılmadı. Bugün gördüğünüz üzere bu yol buradan çöküp yıkılmış durumda ve üzerinde bir kamyon ki arkası da boş bu kamyonun buradan devrilmiş bir durumda. Alt taraf uçurum. Bu kamyonu burada şu an tutan tek şey şuradaki ağaç ve içinde iki kişi, köyümüzün muhtarı Nuri Balta beyefendi de olmak üzere Haçkalı Baba Devlet Hastanesi'ne yaralı olarak kaldırıldılar. Şimdi buradan sesleniyorum. Biz seçim sürecinde köylerimizin grup yollarında sıkıntı var derken, buraların bakım ve onarımının yapılması gerekiyor derken bizim sesimizi duymadınız, vatandaşın sesini duymadınız. Bugün gelinen, görünen bu facia ortaya çıktı. Sizlere şimdi soruyorum, illa ölüm olduktan sonra mı bu yolları onarıma alacaksınız? Akçaabat halkı, Akçaabat vatandaşı sizden hizmet bekliyor. Bu hizmeti bir an önce yerine getirmeye başlayın. Başka faciaların önüne geçilsin istiyoruz. Kamuoyuna saygılarımızla.